Cuma günü burada bu stüdyolarda iki konuk ağırlamıştık. Gündemimiz ki UNESCO neyi soruyor başlığıyla toplanacak olan UNESCO'ya karşı forumdu. O forum Cumartesi günü yapılacaktı, on altı Temmuz. Araya giren kanlı darbe girişimi cumartesi gününden ertelenmesine neden oldu forumun. Bugüne çekildi forum. altmış dört ekoloji çevre mücadelesi veren kurum, kuruluş, meslek odasının desteğiyle forum bugün başladı. Arkadaşımız Gülfem Karataş da forumu takip ediyor. Bugün iki buçukta başladı forum. Şu sıralarda da bir gün Yeşil Bülten'e başladığımız sıralarda da devam ediyor. Forumda neler konuşuluyor, ne olup bitiyor? Bunların, bunları alacağız arkadaşımız Gülfem Karataş'tan. Arkadaşlarımdan haber bekliyorum, eğer hazırsa Gülfem'e döneceğiz. Evet, Gülfem'in hazır olduğunu söylediler. Gülfem Karataş, yanında bir konuğu da var. Türkiye Arkeologlar Derneği İstanbul Şube Başkanı Yiğit Ozar Gülfem'in yanında. Evet, sözü Gülfem'e bırakalım.
Utku, on yirmi Temmuz tarihleri arasında UNESCO'nun kırkıncı oturumu İstanbul'da başlamıştı. Ancak darbe girişimi nedeniyle biraz erken bitti. E, Pazar günü sonlandırıldı. Aslında bu toplantıda bugün e, UNESCO neyi koruyor, kimi koruyor e, başlıklı forum da cumartesi günü yapılacaktı. Ancak darbe girişimi bu forumu da etkiledi ve ilerleyen bir tarihe atıldı. Bugün saat iki buçukla başladı forum. Yanımızda bir konuğumuz var. Senin de söylediğin gibi Yiğit Ozar bizimle, Türkiye Arkeologlar Derneği İstanbul Şube Başkanı ile birlikteyiz. Bugün onunla aslında bugün forumda neler konuşuluyor, niçin bu forum gerçekleşiyor onu soracağım kendisine. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bugün başladı forum. Aslında geçtiğimiz günlerde yapılacaktı ama sonrasında ileri bir tarihe atmak durumunda kaldınız. Peki öncelikle soralım, UNESCO neye karşı, siz bu forumu neden gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, biz bu foruma başlarken UNESCO neyi koruyor dedik. Aslında hazırlıkları on üç Haziran'da ilk yaptığımız toplantıyla, H D K Ekoloji Meclisi'nin çağrısıyla başlamıştık. Bu toplantıdaki tartışmamız UNESCO'nun gerek İstanbul'da gerekse özellikle Diyarbakır Sur'da her ikisinde de UNESCO'nun koruma altına aldığı alanlar var. Dünya mirası ilan ettiği alanlar. Fakat e, tahrip ediliyorlar buna rağmen ve UNESCO buna karşı ne yapıyor diye tartışarak başladık. Sonuçta UNESCO'nun hükümetler arası bir e, Birleşmiş Milletler'e bağlı ve hükümetler arası bir kurum olduğu, e, içinde büyükelçilerle, diplomatlarla temsil edildiği ve koruma konularının özellikle bu tip kritik alanlarda, kritik dönemlerdeki koruma sorunlarının e, Bu alandaki bilimsel tespitlerle, yaşanmışlıklarla, tanıklıklarla değil de diplomatik çabalarla geçiştirildiğini fark ettik. Ve buradan yola çıkarak UNESCO neyi koruyor diye sorarak bu, bugün bu forumu yapmaya başladık. Ve maalesef sizin de dediğiniz gibi aslında cumartesi günü yapacaktık. Konuklarımız da vardı. Daha doğrusu foruma katılmak için gelen dışarıdan konuklarımız da vardı ama yaşananlar nedeniyle hafta içine bugün almak zorunda kaldık.
Peki e, biliyoruz ki UNESCO devletler arası bir örgüt ve e, bu politikalar çerçevesinde ilerliyor. E, siz o foruma katılabildiniz mi? O zirveye katılabildiniz mi? Orada neler konuşuldu? Siz e, yurt dışından gelen e, misafirlerinize bu durumu anlatabildiniz mi?
Hayır, katılamadık. Çünkü bir kere foruma katılmak için, katı, özür dilerim, Dünya Miras Kongresi'ne katılıp söz alamıyoruz. Sadece izleyici olarak katılabiliyoruz. Söz alanlar devletlerin temsilcileri, diplomatlar ve onları temsilen yardımcılığını yapan uzman arkadaşlarımız oluyor. Sadece dışarıdan kongreye katılıp izleyebiliyorsunuz. Bunun için de Dışişleri Bakanlığı'nın Yurtdışı Tanıtım Daire Başkanlığı biriminden akreditasyon yapmanız gerekiyor. Bize böyle bir davet gelmediği gibi kendine de Arkeologlar Derneği İstanbul Şubesi olarak ulaşmaya çalıştık ama ulaşamadık.
Peki e, dünya mirası diyoruz aslında, tüm herkesi, insanlığı ilgilendiren miraslardan bahsediyoruz. Peki ne kadar yansıtılabiliyor devletlerde bu miraslar? Yani e, bu zirvelerde e, miraslar ne kadar yer buluyor ya da ne kadar e, konuşuluyor?
Kendi listeledikleri miraslara, ki onlar miras diyor ama biz varlık demeyi tercih ediyoruz. Kendi listeye aldıkları e, varlıkları onlar e, önlerine konan raporlar doğrultusunda uygundur değildir diye değerlendirip e, oylayıp geçiyorlar. E, Bazen tartışmaya açılabiliyor, bazen tartışmaya açılmadan kapanabiliyor ki e, Sur bölgesinde geçtiğimiz hafta gördük ki taslak raporu e, yetersiz olduğu halde tartışmaya açılmadan kapatarak onayladılar.
Bu yıl Ani harabeleri e, gündemdeydi. Peki onunla ilgili bir sonuç çıktı mı?
Evet, Ani harabeleri de listeye alındı. Bu herhalde Türkiye'de Ermeni kültür varlığı ile ilgili, yani kültür varlığının kimliği üzerinden gidecek olursak Ermeni bir kültür, Ermeni toplumundan gelen bir kültür varlığı olarak listeye giren ilk örnek.
Peki bugünkü forumu biraz konuşmak istiyorum sizinle. Ee, ne kadar e, UNESCO eleştirilebiliyor ya da nasıl eleştiriler yönetil, yöneltildi bugün toplantıda?
Evet, eleştirilerin olduğu oturuma henüz şu an başlayabildik sabah programımızda kaymadan dolayı. Ee, ama biz bu foruma başladığımızda, forum fikrimi, fikrini ortaya attığımızda UNESCO aslında prestijli bir kurum. Hani Birleşmiş Milletler'in diğer kurumları çoğu zaman eleştirilir, hatta sokaklarda eylemlerle eleştirilir. UNESCO biraz daha e, prestijini koruyabilmiş bir kurumdu. Çünkü eğitim, bilim ve kültürle ilgilendiğini ve koruduğunu iddia ediyordu. Aslında biz burada e, UNESCO'nun yüzünün, iki yüzlülüğünün deşifresine başlamış olduk bu forumla birlikte. Şüphesiz bizden önce de başka ülkelerde, başka arkadaşlarımız, baş, diğer uzman kuruluşlardan benzer girişimler olmuştu. Ama biz burada bir parça daha ileri götüreceğimizi düşünüyorum bu görüşü.
Çok teşekkür ederiz Yiğit Ozar. Saat iki buçuk itibariyle başladı bugün UNESCO kimi koruyor, neyi koruyor başlıklı forum. Yarın da bu forumun sonuç bildirgesi açıklanacak diyelim ve söz tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, Gülfem Karataş orada takip ediyor UNESCO'ya karşı forumu. Yanında bir de konuğu vardı. Yiğit Ozar, Türkiye Arkeologlar Derneği İstanbul Şube Başkanı. Ertelenen, kanlı darbe girişimi sebebiyle ertelenen cumartesi gününden bugüne çekilen forum başladı. Foruma ilişkin detayları ekranlarınıza getirdik biz de. Forum hala devam ediyor. Canlı izleyebileceğiniz adresi de arkadaşlarımız duyurdular az önce sizlere. Mimarist'in internet sitesinden canlı takip edilebiliyor forum katılamayanlar için diyelim, devam edelim.